Hoş geldiniz, ben Lusyus ve bugün sizlerle birlikte I N K, I N K, I N K Squid Game'de yani nasıl finale kadar kalabileceğinizin birkaç tüyosunu vermeye çalışacağım ha. Finale kalırsınız. Kazanır mısınız? Sadece dikkatlice dediklerime odaklanın ve bunları uygulamaya çalışın. Okey, inanıyorum sana. Sen yapabilirsin. Niye finale çıkamıyorsun mesela? Hayır, niye finale çıkamıyorsun? Bunlardan neyin eksik? Öncelikle arkadaşlar oyuna geçmeden önce bir info vereceğim size. Eğer bir galibiyetiniz yoksa veya bir iki galibiyetiniz varsa sunucuya girdikten sonra scoreboard'a bakın. Burada eğer galibiyeti çok birisini görürseniz misal on, yirmi falan, otuz, kırk, elli falan oluyor. Kaç oradan, kaç. Kaç. Orası sana göre değil. Seni orada yerler, yerler. Ben söyleyeyim. Örnek veriyorum bu iki arkadaş. Mesela bana bunu yaptın. Böyle <tsk> falan yok, merak etme. Bendesin, bende. Bendesin, bende. Sakin. Geliyorum üzerine. Oğlum adama vuracaktım. Adama vuracaktım. Geri zekalı. Ha, vuramıyorum ikide bir. Ama şimdi vurdum. Ağızlarına sıçtım. Bekle bekle. Üzerime o şekil koşma mesela. Öldürürüm seni. Öldürürüm seni, üzerime o şekil koşma. Arkadaşlarını kurtarmaya falan mı geldin canım? Beni mi kurtaracaksın sen? Kurban olurum. Ama size olmam. Size olmam, sinir oldum. O öldü. Arkadaşın öldü. Arkadaşın diyorum, öldü. Ha, vur koçum benim, adamsın. O gitti ya, o öldü artık. Bu saatten sonra yaşayamaz. Yazık oldu. Yani arkadaşlar bu oyun için size verebileceğim en güzel tavsiye, kimseye bulaşmayın ben gibi. Hani öyle de bilirsiniz, öldürebilirsiniz, bir şey diyemem ama öyle de bilirsiniz. O yüzden bulaşmayın. Soldan veya sağdan sağdan devam edin. Buraya bir geçin önce. Bunlar kolay yerler. Hani ilerisi için düşünmemiz lazım şu an bizim. Giderek birinizi vurayım mı? Heh. Yani dostlarım şimdi bu oyun için size ne taktik verebilirim diye düşünüyorum. Süreniz arkadaşlar uzun. iki dakika gibi bir süreniz var hatırladığım kadarıyla. Yani bu süre zarfında acele etmeye çalışmayın. Kesinlikle acele etmeyin. Sakince yavaş yavaş. Oyunu bitirebilir. Ha, Mona Lisa çıkarsa eğer orası ayrı bir konu. Orada biraz hızlanmanız lazım. Çünkü zor. Mona Lisa zor. Değil mi? Yani gibi bir şey o. Evet. Arkadaşlar yani uzatma.
死んじゃえ。
Yani şunu da şurada kırsaydım galiba benim boynu bırakmam falan gerekiyordu. Bunu da kırmazsın. Evet arkadaşlar, buraya kadar bence hepinizin geçtiğini zaten düşünüyorum. Hani buraya kadar hiçbir sıkıntı yok. Genelde buradan sonra ölüyorlar. Onu bir fark ettim. Çünkü fight var. Fight'tan sonra işte örnek veriyorum ip atlamadır, cattır, cuttur, hide and seek falan filan. Asıl ölümler orada. Asıl size taktikleri orada vermem lazım. Orada sizi bir yüceltmem lazım. Ama merak etmeyin, Lucius'ta taktik bitmez. Arkadaşlar öncelikle ben sizin oraya gidip de sıraya girmenizi istemiyorum şahsen. Yani sıraya girip bir bıçak almak için sıraya girilmez. Zamanınızı saklanmak için veya fight'ınıza güveniyorsanız fight için saklayın ki eğer bandajınız yoksa burada fight'ı çok önermem. Burada sizden ricam tekli olan bölgelere geçebilirsiniz. Tuvalete falan saklanmayın. Oraya kesinlikle geliyorlar. Ya buraya ya da buraya mesela. En üst kısma çıkın eğer boşsa. Burada bekleyin arkadaşlar. Yani buranın en güzel mantığı bu. Şu kısma gelen biri olursa, size doğru bakıyorsa bilin ki üstünüze atlayıp vurmaya çalışacaktır. Bu hiç hiç sekmez yani. Veya aynı şekilde şurada. Bak geliyor mesela. Hani yanıma gelmeye çalışıyor. O da zıplıyor, ben de zıplıyorum. Ha biz takım olduk şu an sözde. Ama indireceğim ağzını yüzünü şimdi. Bak gördünüz mü? Biz şu an takımız. Hoş geldin canım. Takımız senle mesela şu an. Takımız değil mi? Şeytan diyor bunun ağzını yüzünü dağıt. Lan seninle takım olacağım ama bir başkasıyla olurum daha iyi lan. Gel buraya. Gel. Seni bitireceğim oğlum. Gittin. Ha? Arkadaşlar beni dinlemeyin siz. Tekrardan yukarı çıkın. Sakin sakin bekleyin yani. Öyle birilerine sataşmaya gerek var mı? Bence yok. Sadece bekle. Bekle! Aynen bu şekilde kimseye bulaşmadan, hiç kimseye bulaşmadan benim yaptığımı <laughs> yaparsanız, sakince beklerseniz buraya da geçersiniz. Evet, sıradaki oyunumuzu unuttum. Neydi lan? Heh. Hide and Seek büyük ihtimalle. Biz de oy verelim. Halat çekmece ya. Of. Sıcak bastı bak. Yani Allah'ım ne kadar bahtsız bir oyun bu ya.
Evet. İlk oyun tabii ki bizim. Hemen levellere bakıyorum. Oo tamam, biz yaparız. Biz yaparız, sıkıntı yok. Evet, haydi bakalım. Aha. Başlıyoruz. Sakince elim space'te. Hata yapmamaya çalışacağım ki yaparım yani, ben de insanım diye düşünüyorum. O kadar çok hata yaparsanız ama çıldırtırsınız beni. Tamam mı? O kadar hata yapmayın. Allah'tan karşı takım maldı. Tamam. Tamam mı? Şimdi burada malum herkesin yaptığı bir hata var. Herkes kesin bir burada bir hata yapıyor. O bacak kopuyor. Onu göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Yapmayın. Yapma yani. Kamu spotu. Şurada yazıyor bak, yapma. Yapma. Çekilirseniz hani arkadaşlar önce ben bir gideyim. Aha, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Sonra bir daha atlıyorsunuz. Yapma. Bak şimdi. Geldiğinde direkt karşıya atlayacağım. Bu kadar. Bitti yani. Geçtim. O gelene kadar ben bir tur daha keyfi beklerim. Sonra karşıya geçerim. Bu kadar basit. Bacak koptu. Olsun. Buradan şimdi insanların ölümünü izleyeceğiz birlikte arkadaşlar sizle. Hadi bakalım. Evet, senin bacak gitti. Sen yaşamazsın gibi geliyor bana çok ya. Ya bu hatadan bahsediyorum arkadaşlar. O kadar oyun oynuyorsunuz. Burada gelip ölüyorsunuz ya. Bak bu da uçtu gitti mesela. Ha, değer mi? Değmez. Değ değmez yani. <laughs> Ne yapacağız, öldüm. Lobiye gideceğim, ne yapacağım başka? Let's go. Haydi. Önden buyurun. Güzel. Devam. Sol, sol, sol. Sol. O sol çıkmazsa intihar edeceğim. Sağymış. Sağ, sağ, sol. Birazcık hızlı olabilir miyiz arkadaşlar? Sıkılıyorum da. Yani. Evet. Hazır mıyız? Let's go. Hemen iki kişi istiyor, iki kişi istiyor, iki kişi istiyor, iki kişi istiyor. Oğlum. Lan takım arkadaşın gidiyor.
Bir atasözü vardı, hatırladın mı bir önceki videodan? Lucius'la uğraşanın çocuğu olmaz. Knife iyidir ya böyle durumlarda. Bıçak bıçağı her zaman. Doğru doğru sensin. Hadi bakalım. Evet, evet. Hayır lan sen öleceksin amına koyayım, dur. Dur dur, nereye? Nereye iyilik? Sen bir git geber orada. Orada bir git geber öl. Öldü. Öldürdüm. İhanetin bedeli ölümdür kardeş. <laughs> Aleykümselam asker abi. Go. Evet. Hadi bakalım. Senden bir hamle bekliyorum dostum. Senden bir hamle bekliyorum dostum. Hadi Muhammed Ali. Hadi Muhammed Ali. Haydi. Üzerine gel. Üzerime gel. Hop. Şuraya gidiyormuş gibi yapacağım. Hop kandıracağım. Aa, havada vurdu bana. Güzel vurdu. Yalan yok. Yalan yok, güzel vurdu. What the fuck? Birazcık yerinde dur orada. Sakin ol, abartma. Kendini oyuncu zannetme yani. Yakışmadı. Yakışsaydı söylerdim. Hızlı darbeler vuruyorum. Allah'ım. Üstüme atlayacak bak. Üstüme atlayacak. Üstüme atlayacak. Üstüme atlayacak. Atlayacak, atlayacak, atlayacak. Hop. Şaka yaptım. Geldim kankam sana. İnanma bunlara oğlum. Siz bunlara inandıkça benim hevesim kaçıyor. Mesela buna da inanmayacaktın. Kalktığın an bir darbe daha yiyeceksin. Belki bir tane daha vuracağım sana. Ha? Hadi. Hadi Merto. Hadi Merto. Ya Merto. Yaparsın. Ben sana inanıyorum. Hadi koçum. Hadi. De. Yani bu saatten sonra bunun dönüşü yok.
yirmi beşinci galibiyetimizi aldık. Arkadaşlar basit galibiyetler. Bunları bu şekilde gerçekten sakin olursanız buradaki taktiği de anladınız bence. Önce hamlenin karşıdan gelmesini bekleyin. Adam bir stunlanacak. iki saniye hareket edemeyecek ya. Güm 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 güm. Bitti. dört yüz kırk milyon para yaptık arkadaşlar. Doğru mu bu paralar? dört yüz kırk milyon. Yine ben gidiyorum ha. Yine yirmi dört kere geldim, yirmi dört kere kazandım, yine gidiyorum. Bu samimiyeti biraz arttırmadık mı frontman? Evet dostlarım, tekrardan bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ama ondan öncelikle size şunu söylemek istiyorum. Çekilişimiz olacak arkadaşlar. beş kişiye V I P vereceğim eğer bin abone olursak. bin abonede beş kişiye V I P. V I P'yi veriyorum arkadaşlar. Sizin de hakkınız. Siz de V I P olun. Bunu size vereceğim. Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hazır mıyız? Hazır mıyız?